Merhabalar, Python eğitim serisinin başka videosuna hoş geldiniz. Bu videoda bir hatayı kontrol altına alma, try except ya da istediğimiz bir noktada ekrana hata verme yöntemi olan raise except'lere bakacağız. Hazırsak maddelerimize başlayalım. PyCharm uygulamamızı açıyoruz. Yeni bir Python file oluşturuyorum. Try except yazayım. Şimdi ilk göreceğimiz kalıp try except kalıbı. Bu aslında program akışında öngöremediğimiz hataları kontrol altına almamıza yarayan yapı. Vereceğim örnekle çok güzel anlayacağınızı düşünüyorum. Mesela şöyle bir kod yazalım. Print 1, şöyle print 2, şura 3, şura 4. Ortasında da print x diye bir değişkenim olduğunu düşünün. Ben yukarıda tanımlamış olduğumu düşündüğüm bir değişken ve ben burada print etmek istiyorum. Tabi aslında yukarıda tanımlamak için zaten şu an altında çizdi. Ama ben bu şekilde run etmek istiyorum. Gördüğünüz gibi bana işte print 1'i yazdırdı, 2'yi yazdırdı. X'i yazdıracakken hata verdi. Name x is not defined dedi. Yani ben bu değişkenin tanımlandığını göremiyorum dedi. Dolayısıyla 3 ve 4'ü çalıştırmadı. Yani aslında burada olayımız şu. Ben hata alsam bile program sonlandırılmamış. Şu an burada tamamen sağ yukarıda zaten run butonu görürseniz bitmiş gibi davrandı. İşlemine devam edemedi. Ben aslında try except yapılarıyla burada hata alsam bile işte hataya özgü bazı hareketler yap. Hata almazsan hata almadığı senaryo göre bazı hareketler yap. Ama program akışını her türlü devam et. Yani 3 ve 4'ü her türlü çağır demek. Peki ben try except yapısını burada nasıl kullanırım? Önce yapısını bir anlayalım. Try dedikten sonra belli bir kod yazıyorsunuz. Sonrasında except ile try'in geçtiği kısmı tamamlıyoruz. Ben try'in içerisinde yazdığım tüm satır blokları kontrollü bir şekilde işlenir. Eğer içerisinde herhangi bir hata alırsa basmaz. Senin kontrol altına almak istediğin ve sonucunda ne yapmasını istediğin bu except'in altındaki kod bloğuna bakar. Şimdi şu aynı yapıyı alıyorum. Şuraya 1 2 yazdırıyorum. Print x'i try'in içerisine yazıyorum. Except'te de şöyle bir print ifadesi yazacağım. X değişkeni tanımlanmamış. Ve sonrasında except'in de dışına program akışına devam ettiğini düşünerekten 3 ve 4 yazıyorum. Print 3 ve print 4. Şimdi ben programı tekrar çalıştırıyorum. Şurayı tabii kapatayım. Run ettim programımı. Gördüğünüz gibi bu defa 1, 2 yazdırdı. Burada bana bir hata dönmedi. Raise exception vermedi. Ve 3 ve 4'e kaldığı yerden devam edebildi. Yani ben burada herhangi bir hata alırsam burada bu şekilde hangi hata alırsam al, programı durdurma, except'teki kod bloklarını çalıştır ve ondan sonra program akışına devam et. Şimdi bunu birazcık daha mantıklı bir örnek ve en çok gördüğüm kadarıyla sık kullanılan yapı üzerinden örnek verelim. Şimdi iki tane sayı değişkeni tanımlıyorum. Num1 eşittir 10 olsun. Num2 de benim kullanıcıdan sayı alacağım bir alanım olsun. Dolayısıyla ne diyeceğim? Input bölen sayıyı giriniz dedim. İki sayının bölümünü yapacağız. Tabii bunun bir sayı olacağını düşünerekten başına integer'ı cast et diyorum. Daha sonra result diye bir değişken tanımlıyorum. Bu da num1 bölü num2 olsun. Ve print diyorum, result diyorum. Sonuç değerimi benim terminal ekranıma bastır diyorum. Çalıştırıyorum. Bölen sayı giriniz dedi. 5 dedim mesela. 10 bölü 5'ten bana result'u 2 olarak bastı. Bir sıkıntı yok. Peki tekrar run ettim. 0 değerini girdim. Dolayısıyla 10 bölü 0 diye bir ifade olmadığı için matematikte bana şöyle bir hata verdi. Burada hataların burada ID'leri de var. Zero division error, yani division by zero, sıfıra bölme hatası olarak attı ve programın altında kalan kodlar olsaydı bunları çalıştıramıyor olacaktık. Şimdi bunu nasıl kontrol altına alacağız? O zaman şöyle geliyorum. Buraya try diyorum. Şu 3 kodu da ben try'in içerisinde çalışsın istiyorum. Except diyorum. Buraya da print diyorum. 0 değeri girilemez diye bir hata mesajı verdiğimizi düşünelim. Tekrar devam ediyorum. Çalıştırdım. Yine aynı şekilde 5 gireyim. Hata almadığı senaryo görelim. Terminal ekranından evet 2 olarak sonucumu bastı bana. Tekrar çalıştırdım. 0 girdiğimde gördüğünüz gibi bana hata vermedi. 0 değeri girilemez şeklinde return'da, yani bizim except'in altındaki kod bloğunu çalıştırabilmiş olduk. Dolayısıyla altında başka kod blokları da olsaydı onlar da çalıştırıp devam edecekti sağlıklı bir şekilde hayatına. Peki burada dikkat etmenizi istediğim şöyle bir senaryo var. Tekrar çalıştırdım. Bu defa ben 0 ya da normal bir sayı girmeyeceğim. Buraya bir harf girdiğimizi düşünelim. KL diye rastgele bir string ya da karakter kümesi girdiğimizi düşünelim. Enter'a bastım, bana 0 değeri girilemez dedi. Halbuki ben 0 değeri zaten girmedim. Aslında burada başka tipte bir hata veriyor. Şimdi şöyle göstereyim. Ben try except kalıbını tekrar kapatıyorum. Şuraya da eski halini alıyorum şöyle.
Run ettim tekrardan. Şimdi sıfıra girdiğimde evet, bana şurada zero division error hatası veriyordu. Tekrar çalıştırdım. Yine aynı şekilde KL girdim. Bu defa gördüğünüz gibi value error, aslında benim bu KL ifadesi ben string'e dönüştüremiyorum diye şu 18. satırda hata veriyor. Şimdi ben dolayısıyla burada ne hata alırsa alsın sıfır değeri girilemez şeklinde bir try except kalıbı kurarsam çok doğru bir yapı olmayacak. Bunu nasıl yönetiriz? Hemen şöyle geliyorum. Ne demiştik? Bu hataların aslında zaten bir ID'si vardı. Şu except'ten sonra mesela neydi ilki? Zero diyorum. Zero division by division error hatasının altında ben bu sıfır değeri girilemez dersem sadece sıfır girdiğinde bu hatayı yakalamış olacağım. Ya da bunu çokluyorum. Bu hatamızın ID'si neymiş? Value error. Şunu kopyaladım. Buraya koydum. Buraya da geldim. Sayısal bir ifade giriniz diye uyardım kullanıcıyı. Bu şekilde siz birden fazla, şöyle mesela bir daha yazacak olalım. Şöyle bir error yazısı yazalım. Gördüğünüz gibi bayağı çeşitli error yapıları var. Bunları muhtemelen hepsi ihtiyacınız olmayacak. Hatta birçoğu ihtiyacınız olmayacak. Ama merak ederseniz inceleyebilirsiniz. Ben şimdilik bu ikisi en çok kullanıldığı için bu ikisini göstermek istiyorum. Şimdi tekrar run ettim. 0 giriyorum. 0'a 0 değeri girilemez hatası verdi. Tekrar çalıştırıyorum. KL değeri giriyorum. Sayısal bir ifade giriniz hatası verdi. Peki sadece burada bu iki hata mı alınabilir? Tabii şu an görünüşte belki bu 3 satır kod bloğunda bu iki hatanın olması öngörülebilir. Ama şöyle mesela bir kod daha yazalım. Sonraki videolarda göreceğimiz. Mesela dosya diye bir değer girdim, value girdim. Open dedim. Bu oluşturmuş olan bir txt ya da başka bir dosya file önemli, fark etmez. Bu oluşturulmuş bir dosyanın içerisini açmaya yarayan kod bloğu. Tabii ben olmayan bir dosya diye .txt bir dosya olduğunu düşünelim. Dolayısıyla böyle bir dosya olmadığı için bana burada hata vermesini bekliyorum. Çalıştırdım. Hiçbir hataya takılmayacak bir değer gireyim buraya. 78 dedim. Gördüğünüz gibi bu defa ne verdim? Value not found error. Benim bu iki except yapısına da girmedi. Çünkü bunun type'ı çok farklı bir hata olduğu için ve karşılığında bir except yapısı da bulamadığı için bana böyle bu hatayı verdi. İsterseniz gidip bunun da except karşılığı olan bir değer girebilirsiniz. Ya da ben tüm hataları da bu şekilde öngöremem diyorsanız biraz önce kullandığımız gibi genel yarısının yanına bir ID girmeden, except ID'si girmeden şuraya print diyorum mesela.
Tanımlanamayan hata diyelim. Ben bunun artık geri kalan tüm hatalarda çalışmasını istediğim kod bloğu. Tekrar çalıştırdım. 12 dedim. Gördüğünüz gibi işlemini yaptı. Hata vermedi şu üst kısımda. Ama alt kısma geldiğinde burada bir hata verdi ve baktı zero division error mu? Değil. Value error mu? Değil. O zaman arkadaşım geri kalanlar için benim koşulsuz şartsız çalıştıracağım bir except kalıbı var. Buraya gir dedi. Oraya girdi ve tanımlanamayan hata şeklinde bana vermiş oldu, yazmış oldu. Şimdi devam edelim. Şurayı kopyalıyorum. Comment dedim. Şu ikinci kısmı kaldırıyorum. Hatta şurayı da daha bir sade yapısına getirmek istiyorum. Ya da şurası kalsın. Şimdi ne demiştik? Except hata varsa. Peki hata olmadığında çalışmasını istediğim bir kod bloğum varsa ne olacak? Şuraya geliyorum. Else diyorum. Bu else de sanki şurayı if bu hata varsa, if bu hata varsa, if genel bir hata varsa gibi düşünün. Hiçbirine girmiyorsa else, yani aslında bir hata yoksa da çalışacak kod bloğunun olduğu yer burası. Else'in altı. Print diyorum. Hiçbir hata yok diye mesaj girelim. Tekrar çalıştırdım. Mesela bir hatalı senaryolarımızı görelim. 0 girdim, 0 değeri girilemez dedi ve bunların hiçbirini çalıştırmadı. Tekrar çalıştırıyorum. KL girdim. Sayısal bir ifade giriniz dedi. Yani buraya geldi. Şurada bir hata aldı. Dolayısıyla hemen except'lere baktı. Bu değil dedi. Value error. Evet, benim hata tanımım bu dedi. Buraya girdi. Altındaki tekrar çalıştırmadı. Ya da burada yine bir dosya okusaydık başka ya da tanımlayamadığımız bir hata olsaydı buraya girecekti. Ama hiçbir hata olmadığında 5 giriyorum. Enter'a basıyorum. Gördüğünüz gibi bana 2 yazdı, hiçbir hata yok dedi. Kafamız hemen debuglayalım. Bunun değeri 5 oldu. 10 bölü 5'ten result 2 oldu. Result ekrana bastı. Gördüğünüz gibi şurada. Sonrasında hiçbir hata olmadığı için tüm except komutlarını atladı. Ve en son else geldi. Demek ki benim hiçbir hatam yoksa else çalıştırabilirim dedi. Bunun altındaki hiçbir hata yok satır komutunu çalıştırmış oldu. Şimdi ne dedik? Except hata varsa, else hata yoksa bir de şöyle bir kalıbımız var. Şunu dokunmayalım, tekrar kopyaladım. Finally diye bir kod bloğumuz var. Python keyword'ümüz var. Bu da hata olsa da olmasa her türlü çalış kardeşim demek. Geldim. Ve artık bu şey de demek. Artık benim try except kalıbı da bitti demek. Her türlü çalışsın. Tabii bunu tırnak içerisinde yazmamız lazım.
Şimdi tekrar çalıştırıyorum. Hata almadığı bir senaryo giriyorum. İşlemini yaptı. 2 dedi, hiçbir hata yok dedi. Her türlü çalışsın. Yani final'in altındaki kod bloğunu çalıştırdı. Tekrar çalıştırıyorum. Başka bir hata gireyim. Yine karakter gireyim. Yine sayısal bir ifade girin exception'ı ve her türlü çalışsın final'ın altı. Tekrar çalıştırdım. Bu defa hata verme dedim. 2 dedi, hiçbir hata yok dedi. Her türlü çalışsın dedi. Farkı anlamışsınızdır diye düşünüyorum. Özetle if except hata varsa, else hata hiçbir hataya girmedi yani hata yoksa, finally'de benim her türlü çalışsın dediğim kod bloğum. Şimdi evet, bir hatanın yani öngöremediğimiz bir hatanın, ihtimale karşı alınabilecek bir hatanın kontrol altına alınma yöntemi try except kalıbıydı. Peki ben özellikle hata vermesini istiyorsam program kesinlikle akışında devam etmemeli. Böyle bir senaryo varsa durmalı. Yani biraz önce gördüğümüz o kırmızı fontla yazılan hatanın benzerini vermek istiyorsam, o şekilde bir hata vermek istiyorsam ne yapacağım? Burada da kalıbımız raise except kalıbı. Mesela bir tane sayımız var şöyle num1 eşittir 0. Yukarıdaki örneğimize kısmen bir yakın olsun. If diyorum. Bu sefer ben kontrol bir şekilde hata vereceğim için ekrana şöyle eğer bu sıfırsa diyorum raise diyorum. Buradaki önemli Python keyword'ümüz raise. Raise exception diyorum ve bir hata tanımı giriyorum. Atıyorum ne diyelim buraya da değer 0 olamaz. Programı çalıştırıyorum. Bir nasıl bir çıktı aldığımızı görelim. Gördüğünüz gibi bizim normalde ben şunu print yazdırsam şöyle beyaz bir renkte değer 0 olamaz yazacaktı. Ama şimdi ben raise exception'ın altında yazdığım için gördüğünüz gibi programın akışına devam edemeyecek ve burada durduracak bir şekilde hata verdi. Buradaki exception'ı direkt buraya yazıyor. Eğer bir normal verebileceğiniz bir ID error'ı bilmiyorsanız böyle düz bir şekilde exception yazabilirsiniz. Ama mesela biz 0 için sıfıra bölünemez hatası için neydi? Zero division error tarzı bir hatamız vardı. İstersek o tarz bir bilinen bir kalıbı da kullanabiliriz. Geldim buraya. Ne demiştik? Şöyle error yazalım görelim. Evet, zero division error diye bir hatamız vardı. İstersek şöyle bunu kapatıyorum. Tekrar çalıştırıyorum. Zero division error hatasını verdik direkt standartta tanımlanmış olan. Ya da neyimiz vardı bizim hatırlarsak? Type kontrolümüz vardı. Integer'ın dışında bir değer girdiğimizde hata veriyordu. Mesela bunu kontrol bir şekilde biz raise ile vermek istersek ne yapacağız? Yine bir num değeri giriyorum. Bu defa bunu bir karakter ifadesi gireyim şöyle ASD şeklinde. Şurada da geliyorum. Not type num1 is Integer dedim. Yani integer tipinde bir değer değilse bu if bloğuna gir dedim. Ve geliyorum, raise dedim. Value error dedim. Lütfen sayısal bir ifade giriniz diye atıyorum. Böyle bir örnek verdiğimiz, hata verdiğimizi düşünelim. Şimdi çalıştırdım tekrar. Gördüğünüz gibi value error yazdı ve lütfen sayısal bir ifade giriniz şeklinde benim burada yazdığım cümlemi buraya dökmüş oldu. Evet, try except ve raise Python keywordlerinin kullanımı da bu şekildeydi. Umarım eğitici ve faydalı olmuştur, anlaşılır olmuştur. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.